Kalabalık bir İstanbul gününden, daha doğrusu İstanbul sabahından hepinize günaydın, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz yeni videoya. Şu anda Dudullu Organize Sanayi'den çıktık. Ümraniye'nin o taraflardayız. Yükümüzü çok şükür kazasız belasız boşalttık. Cuma günü öğlen saat iki buçukta evrak vermiştim ben. Çarşamba günü yani dün akşam saat sekizde çıktı. Fakat evrakların çıkması biraz sıkıntılı oldu. Niye sıkıntılı oldu? Hemen onu anlatayım. Salı günü benim evraklarım yani beyanname açılıyor. Evraklarım hepsi, işlemlerim bitiyor. Sağ olsun gümrükçü arkadaş işini baştan sağma yaptığı için evraklarımı bir köşeye atmış. Daha kaybetmiş yani daha doğrusu kattığı yerde bulamamış. Firma beni aradı. Dedi ki işte senin evrakların çıkmış, boşaltma adresine gidebilirsin. Tamam, boşaltma adresine gidelim de evrak yok elimizde, neyle gideceğiz? Kalktık gittik büroya, ofise. Abi dedim durum böyle böyle, evraklarım çıkmış dedi. Önce bana dedi ki evrakların yok dedi, kayboldu. Aradan bir iki üç dakika geçti. Ofisi aradılar. Ofiste buldular evrakları. Bir günümüz öyle gitti. Salı günü yani boşaltacağım yükü çarşamba günü boşalttık. Çarşamba da değil artık, perşembe diyelim. Perşembe günü boşalttık. Çünkü akşam saat altı buçuk yedi'de evraklarımı verdiler. Nihayetinde boşalttık. Bunda da bir hayır vardır dedik. Geç olsun güç olmasın. Yalnız şöyle bir durum var. Parka yani Murat Bey gümrüğüne girdiğiniz zaman girdi çıktı ücreti yetmiş beş lira. Tabi her yirmi dört saatten sonra da üzerine kırk lira atıyor. Totalde yani toplamda benim iki yüz yetmiş beş lira tutmuştu. Cuma günü girdim. Çarşamba akşama çıktım. iki yüz yetmiş beş lira gibi bir para ödedim. Açıkçası bu biraz yüksek bir para. Tamam giriyorsunuz. Girdi çıktı parasını anlarız. yetmiş beş lira da her yirmi dört saatte bir yani üzerine kırk lira atması ne? Yani bu düpedüz soygunculuktur. Kimse kusura bakmasın. Yani kırk lira üzerine atıyorsunuz ama neye istinaden atıyorsunuz? Biz zaten orayı işgal etmiyoruz. Veyahut da keyfi işgal etmiyoruz. Hani bir an önce işlemlerimiz bitsin, evraklarımız çıksın da biz çıkıp gidelim oradan. Öyle yani onun çabasındayız. Fakat öyle bir sistem var yani. Neyse ki oraya giren arabalar en az üç dört gün yatıyor çünkü süp alan olduğu için. Ve üç dört gün yattığı için de bu paraları ödüyoruz. Tamam bizim cebimizden çıkmıyor ama yazık günah yani iki yüz yetmiş beş üç yüz lira park parası çok büyük paralar. Yükü indirdik şimdi biliyorsunuz periyodik bakımımız var yani aracın ilk bakımı var. Onu yaptıracağız. Daha sonrasından Mars'a gideceğiz. Mars Antrepo'da yüklememiz var. O da büyük bir ihtimal bugün olmaz. Yarın olabilir. Belki yarın da olmaz. Hafta sonunu da orada geçirebilirim. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Bütün bir haftayı zaten Murat Bey gümrüğünde yedik. Bir de kalkacağız şimdi Mars'a gideceğiz. Mars'ta da en az bir iki üç gün takılırsak bir seferlik Haftamız gidecek yani normal şartlarda sekiz dokuz günde on günde biz Avrupa'ya gidip geliyoruz. Bir yerde takıldığınız zaman işte iki üç gün, dört gün, beş gün bütün dengeler alt üst oluyor. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Burası da bayağı kalabalık. Aşağı yukarı yani yarım saattir çıkamadım buradan. Malum biliyorsunuz İstanbul'un bu trafiği günün hangi saatinde gelirseniz gelin özellikle bu bağlantı noktalarında çok aşırı derecede böyle sinir bozucu bir trafik var. Ve insanlar şeridinde durmuyor. Şeridinde durmadığı için de trafik sürekli sıkışıyor. Yani taksilerin birinci ve ikinci şeritte işine. Onu da geçtim, arıza şeridinden gidiyorlar. Ellerinden gelseler dorselerin altından geçecekler. Oysa ki herkes kendi şeridinde gitse hiç bu kadar sıkıntı yaşanmayacak. Bu kadar hani böyle kalabalık da olmayacak. Tamam kalabalık olur ama nizami bir şekilde gidildiği sürece bu kadar fazla trafik sıkışmaz. Buyurun bakın öndeki bak taksi ne yaptı. Yani şimdi sen buraya geçtin, ne geçti eline? Şimdi oradan kendini öbür şeride atacak. Oradan da öbür şeride atacak. İşte bazen kızdığımız zaman, bizim ülkemizdeki insanlara kızdığımız zaman insanlar bize çok farklı tepkiler veriyor. Bunlar hep bilinçsizce hareketler. Yani şimdi sen buraya geçtin, ne değişti? Önümde devam ediyorsun. Bir araba mı geçtin, geçmedin. Benim önüme girdin. Sonra sinirlendiğimiz zaman insanlar diyor ki niye sinirleniyorsun? Neyse biz gideceğiz şimdi. Eğer ki Hadımköy'deki serviste çekime müsaade ederlerse çekim yapacağım içeride. Çünkü biliyorsunuz bizim insanımız hani bu tür konularda kamera çekimlerinde kameraları gördükleri zaman böyle bir tuhaf karşılıyorlar. Sanki böyle çok abes bir şey yapıyormuşuz gibi ama tabii müsaade isteyeceğim. Müsaade ederlerse ufak böyle işte yağ filtrelerin değişim sırasında sizlere göstereceğim orayı. Onun haricinde kafama takılan birkaç tane soru vardı. Daha doğrusu sorulan sorular vardı. İlk başta işte bu panel van araçları biliyorsunuz yeni yeni böyle tutulmaya başladı. Özellikle Avrupa'ya artık çok sayıda çıkmaya başladı. Ufak yani şunun gibi, şu geçen araba gibi transit yani onların biliyorsunuz artık yaygınlaştı. Bununla ilgili bir abimiz sormuştu. Sürüşü için evraklar nelerdir? Yani evrakları benim bildiğim kadarıyla bunlar normal taksi sınıfına girdiği için taksi ehliyetiyle kullanılabiliyor diye biliyorum. Çünkü bunlarda dijital takograf olayı yok. Normal taksi sınıfına giriyor. B ehliyetinizle bunları sürebilirsiniz. Ama şöyle de bir uygulama var. Almanya'da yeni yeni bir yapılanma olmuş. Şu gördüğünüz panel vanlara da yani mini vanlara da artık e, takograf takılacak diye duydum. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Çünkü bu araçlar ekspres gidiyorlar. Ekspres gittikleri için de herhangi bir yerde durmuyorlar.
Durmadıkları için de Alman hükümeti bunlara artık takograf yani cihazı takacak. Artık ne kadar doğru ne kadar yalan bilemiyorum. Onun için şu anda sadece B ehliyetiyle yani sürebiliyorsunuz onları. Bunların sistemi de bizimki gibi aynen Kapıkule'ye geldikleri zaman biz ne işlem yapıyorsak onlar da aynı işlemi yapıyorlar. İşte pasaportudur, gümrüğüdür, beyannamesidir, sırasıdır, ıvırıdır, zıvırıdır. Yani bizimle beraber normal giriyorlar sıraya. Bir öncelikleri yok. Ha şöyle bir öncelikleri olabilir. Yeşil mühür var ise araçlarında aynı yeşil mühür biliyorsunuz ki direkt tescile gidiyor. Yeşil mühür yoksa normal çadırlı sınıfına giriyorlar. Çadırlı sınıfına girdikleri için de onlara bir sıra veriliyor. İşte iki yüz üç yüz neyse o şekilde sıralarını bekliyorlar. Prim olarak bildiğim kadarıyla yakın mesafelere gitmiyorlar. Yakın mesafelere gitmedikleri için de uzak mesafelere yani Almanya, Hollanda, işte Belçika, Fransa, İtalya böyle yerlere gidiyorlar ve böyle yerlere gittikleri için de beş yüz euro diyebiliyorum.
iki yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Ama ne kadar doğru ne kadar yalan tam anlamıyla bilmiyorum. Sadece benim duyduğum yani kulaktan duyduğum beş yüz euro gibi bir prim yazıyorlar.
Sağdaki çıkışa girin.
Yeme içme olayları yok onlarda biliyorsunuz. Yani dolap olayları yok. Yatak olayları yok. Yatak olayları olmadığı için bayağı bir sıkıntı çekiyorlar. Çünkü biliyorsunuz iki koltuğun arasında yatıyorlar ve onun haricinde başka da bir şey yok. Yani arka taraf mühürlü olduğu için kesinlikle hiçbir şey yapamıyorlar arka tarafta. Sistemleri aslında güzel. Şöyle güzel. Şimdi diyeceksiniz ki bu şoförler ayda kaç servis atıyor? Ekspres oldukları için git gel ortalama nereden baksanız yine bir hafta sürüyor. Ayda tabii dört servis rahat atıyorlardır. Yani bir hafta gidip gelmeye tabi tutarsak dört servis çok rahat atıyorlardır. Tabii bu dört servisin içinde yeme içme olayını da hesaplarsanız beş yüz euro prim yazdıklarını düşünürsek ayda işte dört servis atıyorlar. iki bin euro gibi bir para alıyorlar. E bunun zaten nereden baksanız en kötü ihtimali bir ay içerisinde her servis yüz, yüz euro garanti yani yeme içmeye gidiyordur. Belki de daha fazladır. Tabii bu kişinin e, yeme içme durumuna bağlı, tutumuna bağlı. yüz eurodan ele alırsak dört yüz euro gibi bir prim oluyor. Para oluyor. bin altı yüz euro bir para kalıyor. Artık o da kendi ihtiyaçlarını karşılar mı karşılamaz mı bilmiyorum. Tabii bu sabit bir fiyat değil yani bu beş yüz euro tam net rakamı değil. dört yüz veren de vardır. Belki üç yüz elli veren de vardır. Belki beş yüz elli veren de vardır. Onu bir araştırmam lazım. Ama sistemleri çok basit. Normal taksi sınıfına girdiği için B sınıfı ehliyet sürer.
Dijital takograf olayı yani onlara gelirse o zaman farklı. Çünkü kendi dijital kartınızı kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla onun da herhalde ya bir olması lazım ya iki olması lazım. Yanlışım varsa düzeltin. S R C bir veyahut da iki olması gerekiyor. Öyle bir sistem gelir mi gelmez mi açıkçası ben de bilmiyorum. Bence gelmesin yani. Şimdi ona da o sistem gelirse o insanlar zaten hani ekspres gidiyorlar. E şimdi dokuz saat sür, on bir saat yat, on bir saat yani koltuğun içinde yatmak bence çok sıkıntılı bir durum olur. Yani o mesleği tamamıyla hani zorlaştırır. Zaten bu şekilde de zor. Bilmiyorum yani, Allah yardımcıları olsun. Bir diğer bir soru ise bir abimiz sormuştu. Bu işte çektiğiniz bütün yükler gümrük, gümrük tescili gerekiyor mu? Yani gümrüğe tabi tutuluyor mu herhalde? Tam anlamıyla onu sormuştu. Yani çektiğiniz yükler gümrüğe tabi tutuluyor mu demek istedi. Normal şartlarda biliyorsunuz ithalat ve ihracatta bir malın normal bir miktarı vardır veyahut da normal bir adedi vardır, normal bir fiyatı vardır. Şimdi diyelim ki bir tane telefon götürüyorsunuz. Avrupa'dan telefon getiriyorsunuz Türkiye'ye. Bir tane telefona kimse bir şey söylemez. Fakat bunun adeti iki, üç, dört, beş olduğu zaman bunu siz faturalandırıp yük, yani yük gibi göstereceksiniz. Faturalandırıp bunu diyeceksiniz ki beyan edeceksiniz. Yani buna bir beyanname açacaksınız. Mal değerini yazacaksınız. İşte e, gümrük ne diyorlar ona? Gümrük dilinde artık ne deniliyorsa ona, onun bir kodu vardır. O kodu işte T ikinize veyahut da S M R'nize veyahut da neyi beyannamenize eklemeniz gerekiyor. Diyelim ki siz bunu eklemediniz. beş tane altı tane telefon getirdiniz. Gümrükte yakalandığınız zaman bu beyan dışı mal olduğu için sıkıntıya düşüyorsunuz, ceza yiyorsunuz ve elinizdeki o telefonları da alıyorlar. O telefonlar ne oluyor? Gümrük malı oluyor. Ama beyan ettiğiniz sürece de sıkıntı yok. Herhalde arkadaşın demek istediği, yani sormak istediği soru buydu. Çektiğimiz yükler zaten belli. Hepsi gümrüğe tabi tutuluyor. Çünkü tonajları çok fazla. Fatura değerleri fazla. Efendime söyleyeyim işte adet olarak çekiliyorsa adetleri fazla. Vesaire vesaire. Onun haricinde yükün içinde farklı bir şekilde mal getirirseniz, yani mal dediğim işte televizyon olur, telefon olur, iPad olur, farklı şeyler olur, bilgisayar olur. Bunu mesela hani ben yükün içine atayım da beş altı tane kimse görmez de falan da öyle kurnazlık yapanlar varsa onlar beyan dışı mal olarak geçiyor ve cezadır, kaçakçılığa giriyor. Herhalde arkadaşımızın sorduğu soru buydu tam anlamıyla. Buysa zaten cevabını vermiş bulunuyorum. Bu değilse de artık bunu da öyle araya kaynatmış olduk. Hava çok güzel. on derece bir sıcaklık var.
Umarım sizler de iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Sağlığınız, saatiniz. Sizler iyiyseniz tabii ki ben de iyiyimdir. Başka da hani öyle pek fazla kafama takılan bir soru yok açıkçası. Ara ara yine böyle sormak istediğiniz sorular varsa tabii Instagram'dan yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Ekstradan böyle videolarda cevap vermeye çalışıyorum. Bir kardeşimiz çok ısrar etti. Dedi ki abi gümrük içerisinde işte neler yapılıyor? Sırasıyla böyle kademe kademe bize anlatır mısın? Ya şimdi bunu anlatmak ayrıdır, uygulu, uygulamalı bir şekilde göstermek ayrıdır. Şimdi ben anlatacak olursam zaten Dozvala sahasından çıktıktan sonra ilk geliyorsunuz Türk tesciline, pasaportunuzu veriyorsunuz. Pasaportunuzu kaşelettikten sonra önünüze gelen ilk yer kantar ile tescildir. İkisi aynı şu anda. Kantar ile tescildir. Yani kantara çıktığınızda aracınız tartılıyor. Tartıldıktan sonra evraklarınızı veriyorsunuz. Oradaki muhafaza memuru tescildeki evraklarınızı işte okutuyor, bakıyor. Sistem eğer evraklarınızda herhangi bir yani bir sıkıntı görmezse, yani yükünüzde bir sıkıntı görmezse direkt yeşil yanıyor, onay veriyor. Bazı yükler vardır kırmızıya düşüyor. Kırmızıya düşen yükler ne yapılıyor? Kırmızıya düşen yükler X-ray'e giriyor. X-ray'de de hani tam böyle net anlaşılabilir bir sonuç alamazlarsa o zaman aça gidiyor. Yani aç ne demektir? Türkiye'deki hangarın içerisinde yükünüz açılıyor. İndiriliyor, kontrol ediliyor, tekrardan yüklenip orada ekstradan mühürleniyor. Kırmızıya düşmediği sürece de devam ediyorsunuz. Onun haricinde ondan sonra çıktıktan sonra mazot kısmı geliyor. Mazotunuzu alıyorsunuz. Mazotu aldıktan sonra zaten en son çıkış muhafazasına geliyorsunuz. Yani çıkış dediğimiz yer Bulgar ile Türkiye arasındaki son çıkış. Yani Türkiye'den son çıkış, Bulgar'a ilk giriş, tampon bölge. Oradan geçtikten sonra zaten Bulgar'a giriyorsunuz. Hemen e, amcalar diyor ki selamun aleyküm, geliyorlar, sağ kapıyı açıyorlar. bir euro bahşişini veriyorsunuz. Bahşişi aldıktan sonra zaten devam ediyorsunuz. Bulgar pasaportu geliyor. Bulgar pasaportundan sonra dezenfekte, dezenfekteden sonra Bulgar kantarı ve tescili, tescilden sonra doktor, doktordan sonra en son çıkışa gidiyorsunuz. Ben yine bu kardeşim için elimden geldiği kadar gümrüğün içinde çekim yapmaya çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz gümrük içerisinde çekim yapmak yasak aslında. Daha önce birkaç çekim yapmıştım ama şu ana kadar başımız ağrımadı çok şükür. Tekrardan yine böyle kademe kademe göstermeye çalışacağım. Çünkü ne kadar söyleyerek anlatsam da boş, uygulamalı bir şekilde görmediğiniz zaman kafanızda tam anlamıyla yer almıyor, yer edinmiyor. O güzel kardeşim için de kırmayacağım onu. O şekilde çekmeye çalışacağım.
Onun haricinde böyle pek fazla sorulan soru yok. Yani yine gündemdeki sorular işte ne kadar maaş alıyorlar işte, evraklar tam, işe başlamam gerekiyor, nereye başvurmam gerekiyor, geri geri nasıl yanaşılır? Bir abimiz sormuştu geri geri nasıl yanaşılır? Aslında geri geri yanaşmanın pek fazla böyle bir zorluğu yok. Sadece acele etmeyeceksiniz. Çünkü tırlarda biliyorsunuz direksiyonu sağa çevirdiğiniz zaman sol kısma gider dorseniz. Sağa çevirdiğiniz, sola çevirdiğiniz zaman da sağa doğru gider. Yani geri geri bir yere yanaşacağınız zaman pek fazla acele etmenize gerek yok. Özellikle dar yerlerde herhangi bir yere gireceğiniz zaman yol dar ise, yani trafik de var ise o zaman pek fazla acele etmenize gerek yok. Ben ilk zamanlar geri geri yanaşırken bayağı sıkıntı çekiyordum. Yani düz rampalara bile giremiyordum. E, açıkçası hani biraz zor ama hani yapılmayacak bir şey değil. Sabah mesela rampaya yanaşacak bir abimiz vardı. Gerçekten zor bir yerde. Garibim bilet alınız diyor. Niye bilet alayım? Ya arkadaş bizi nasıl uğraştırıyorlar ya. Ha benim zaten biletim var. Ya bilet almama gerek yok. Bunlar otomatik olduğu için neden böyle bir şey yaptılar? Ne diyordum ben en son? Garibim he. Sabah yanaşacaktı. Bayağı bir uğraştı vallahi. Yaklaşık bir on beş dakika uğraştı rampaya girebilmek için. Yani baktım da gerçekten de zor bir rampaydı. Ben de girerken yani bir aşağı yukarı iki üç dakika uğraştım yani. üç dört dakika kadar uğraştım. Bir de trafik olduğu için bayağı bir sıkıntılıydı. Geri geri manevranızı güçlendirmek istiyorsanız, yani kuvvetli bir şekilde hani tek seferde veya da birkaç seferde bir yere, dar bir yere girmek istiyorsanız boş alanlarda özellikle geri geri gelmeye çalışın. Sağ sol yaparak biraz daha mesela böyle ilk başlarda yavaş yavaş, daha sonrasından biraz böyle hızlandıra hızlandıra. E, tabii kimse bir yere gireceği zaman geri geri otuz kırk kilometre hızdan gelip giremiyor. Kimse de giremez yani, öyle bir baba yiğit de yok. Önemli olan pek fazla acele etmemek, yavaş bir şekilde yanaşmak. O zaman daha iyi kavrayabilirsiniz. Tabii bunların hepsini böyle anlatarak, hani püf noktaları yok bunların. Anlatarak hiçbir şekilde zaten kimsenin kafasında yer edinmez. Bunları kendiniz canlı bir şekilde yapacaksınız. Kendiniz yaptığınız sürece zaten alışıyorsunuz zamanla. Nitekim bizde de öyle oldu yani, her insanda olduğu gibi bizde de öyle oldu.
E çok şükür. Bugüne kadar hani çok dar yerlere de girdik, çok rahat yerlere de girdik. Zaten Avrupa'nın genelinde girdiğiniz yani bütün antrepolar geniş olduğu için pek fazla sıkıntı çekmiyorsunuz. Sadece Türkiye'de sokak aralarında antrepo kurulur. Organize sanayilerin yolları çok dardır. Bir tek Türkiye'de sıkıntı çekiyoruz böyle yanaşma konusunda. Onun haricinde Avrupa'da zaten pek fazla sıkıntı çekilmiyor. Neyse, benim çenem yine sabah sabah çok düştü. Ben şimdi videoyu burada noktalayacağım. En son zaten periyodik bakım yani filtreleri falan değiştirdiğim zaman orada kısa bir çekim yapmaya çalışacağım sizler için. Müsaade isteyeceğim. Umarım müsaade ederler. Orada görüşmek üzere. Zaten videoyu da orada noktalayacağım. Şimdi içerideyim ama dışarı çıkartacaklar arkadaşlar. Pandemiden dolayı yasak varmış. Volvo servisin içi böyle. En azından bir yirmi saniye de olsa otuz saniye de olsa size çekim yapmak istedim. Burada filtreler falan değişecek. Maalesef gönül isterdi ki hepsini komple göstermek ama pandemiden dolayı dışarı çıkartıyorlar. Sadece araçları içeri alıyorlar. İçeri aldıkları için de biz dışarı çıkıyoruz. Ama servisin içi bu şekilde. İnsanlar çalışıyor. Şöyle göstereyim. Zaten dört tane filtre falan değişecek. Bakın ustalar falan şurada köşede çalışıyorlar. Araçların hep içleri sökülmüş. İçi dışına çıkmış. Kabinler hep yatmış. Ee, <clears throat> işte böyle. Şimdi birazdan arkadaş gelecek, bizi dışarı çıkartacak. O fırsatta gizli gizli bir çekim yapayım dedim. Aa, geliyor zaten. Neyse. En azından müsaadesini isteriz belki hani. Kıramaz bize. Söyleriz ona, deriz. Hiç yoktan bize birkaç bilgi versin. Evet sevgili dostlar. E, içeride maalesef dışarı çıkartıldık. Genç bir kardeşimiz vardı. Filtreleri değiştiren. Rica ettim ama abi dedi benlik bir şey yok. Hatta müdürü geldi o esnada. Mecbur dışarı çıkmak zorunda kaldım. Ben de ne yapayım, bari dışarıdaki şöyle güzel arabaları göstereyim. Şurada maşallah diyelim Keskin Kartal'ın bir tane beş yüz kırk Volvo'su var. Şurada da şöyle sıra sıra dizili araçlar var. Bunlar hepsi bakım için bekliyorlar. Kiminin arızası var, kiminin bakımı var. Servisin içi gayet güzel. Hadımköy'deki Volvo servisindeyiz.
Ama pandemiden dolayı malum biliyorsunuz içeride <clears throat> insanlar çalışırken kimseyi almıyorlar. Aslında başlık biraz clickbait gibi olacak ama şimdilikten kusuruma bakmayın. Gönül isterdi ki size tam anlamıyla detaylı bir şekilde göstermek. Yani biraz böyle cama yaklaşayım diyeceğim de camda da bir şey görünmez. Sadece size şöyle içeriği göstermekle yetineceğim. Bakım için biraz gecikmişim. Normalde benim aracım için planlanan bakım listesi her altmış binde birmiş. Yani altmış bin kilometrede birmiş. on beş bin kilometre aşmışım. Bir sonraki bakımım yani yüz otuz beş bin kilometrede olacak. Çünkü Volvo bütün araçlara, yani Volvo demeyeyim de bütün e, araçlar, farklı farklı araçlar, mesela M A N olsun, işte Renault olsun. Bunlar araçlara göre belirli bir plan çiziyor. İşte her elli binde, her altmış binde, her altmış beş binde, her yetmiş binde buna servisler karar veriyor. Benimkine altmış binlik bir bakım çıkardılar. altmış bin kilometrede bir bakıma gelecekmişim. Yani bir sonraki bakımımız yüz otuz beş bin kilometrede olacak. Bunu tabi aşmamamız gerekiyor. Bu defalık böyle oldu. Artık ne diyelim? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.